Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni haber ve bilgiler, kamera arkası yeni paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizimizin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Bugün oyuncularımızdan yeni fotoğraflar geldi. Oyuncularımızın bir kısmı İstanbul'a döndü ve İstanbul Havaalanı'ndan yeni kareler paylaştılar. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Uzak Şehir dizisi yeni bölümüyle pazartesi Kanal D ekranlarında olacak ve bu haftada reytingleri tavan yapacağına inanıyoruz. Sizler bölümü sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.